Yaklaşma. Elimde bıçak var.
Kimsin sen? Ne işin var karavanımızda?
Ceylan.
Senin ne işin var burada?
Dur şunu bırakayım anlatırım. Korkut'tan haber var mı?
Hapishaneden geliyorum.
Nasıl? İyi mi? Görebildin mi?
Yok. İzin vermiyorlar. Annen mutlu mu acaba? Hepimizin hayatını mahvetti.
Bilmiyorum. Deli gibi arıyor, cevap vermiyorum aramalarına. Meraktan delirse de açmayacağım. Korkut özgür olana kadar da o eve dönmeyeceğim. Zaten buraya gelmemin sebebi de o. Burada beni bulamaz. Gerçi gidecek başka yerim de yok ya.
İyi yaptın. Arkadaş oluruz işte birbirimize.